Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün daha önce işlediğimiz konulara yönelik ufak algoritma örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugünkü örneğimiz ne? Bugünkü örneğimiz e, mükemmel sayılarmış. E, tabii ne bu mükemmel sayılar şimdi? Hani daha öncesinde palindrom falan yapmıştık ya, bu da onlara benzer özel bir kurala uyan sayılar. Bu kural da şuymuş arkadaşlar. Mesela bir sayının hani bölenleri var ya, çarpanları. Kendisi dışındaki diğer pozitif çarpanlarının toplamı şayet bu sayıya eşitse bu mükemmel sayıymış. Örneğin on ikiyi baz alalım mesela. Çarpanları nelerdir? bir, iki, üç, dört, altı, on ikidir değil mi? E biz bir, iki, üç, dört, altıyı topladığımızda kaç yapıyor? on altı yapıyor. Aa, on iki eşit değil. Mükemmel sayı değilmiş. E altı sayısını baz alalım. altı sayısının çarpanları neler? bir, iki, üç ve altı. E bir, iki, üçü topla altı ediyor. Bak altı sayısı mükemmel bir sayıymış gibi. Peki bunu yaparken bizim şimdi nelere ihtiyacımız olacak? İlk olarak da adamdan bir tane sayı almamız lazım değil mi? Kontrol edeceği sayı lütfen kontrol edeceğiniz sayıyı giriniz diyelim. İki nokta üst üste boşluk. Şuraya da print yapalım, yanına yazalım. Sonrasında ne yapacağız abi? Scanner S C new scanner diye bunu oluşturmaya gerek var mı? Yok. Direkt yani şöyle alabiliriz. Integer sayı eşittir new scanner sistemin next integer'da. Çünkü başka bir yerde kullanmayacağız böyle bir alma işlemini. O yüzden gerek yok scanner'a. Sonrasında ne yapacağız? Bir tane for döngümüz olacak değil mi? Ee, bu içerisinde ne yapacak? Integer i'den başlayacak. Sayıya kadar gidecek. Sıfır ama başlatma. Sıfırdan başlaması mantıksız. Çünkü sıfıra bölünmez sayılar zaten. Ve bunun içerisinde bir tane if koşulumuz olacak. If diyeceğiz. Eğer e, bu sayının sayı yüzde i eşit eşit sıfırsa diyeceğiz. Ne yap? Ee, bir tane şurada toplam oluşturalım. Bir dakika. Integer toplam eşittir sıfır diyelim. Ee, toplam artı eşit tık tık i. Ne oldu? E, bunun bölenlerini de bakın topladık. Yani bu sayıyı tam bölen sayıları topladık. Sonrasında for'un dışarısına çıkalım. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Geleceğiz ve diyeceğiz ki ee, burada direkt bir tane if de kullanabiliriz. Siz deyin adına. Ee, hani normal bir if açıyoruz, işte koşul yazıyoruz. Eğer eşitse şu olsun, eşit değilse bu olsun gibisinden. Şunu da kullanabiliriz. Bizim bir tane özel bir if türümüz vardı. Hatırladınız mı? Neydi o? Adını ben de <laughs> unuttum. Yani tek satırda yazıyorduk. Onu kullansak bence burada daha güzel olur. Heh, şimdi ama onu nasıl kullanıyorduk? Burada önemli olan nokta bu. Ne yapacağız abi? Toplam diyeceğiz. Toplam Eşit eşit sayı. Tamam mı? Yanına bir tane soru işareti. Bu ne yapıyor? Toplam eşit eşit mi sayıya? Soru işareti nerede? Buradaymış. Sıfırın yanındaymış. Diyor ki bu toplam sayımız diyor, bizim kullanıcıdan aldığımız sayıya eşit mi diyor. Eğer eşit ise bakın ilk kısım çalışıyor. Hop, mükemmel sayıdır. Mükemmel sayıdır. Sonra buraya iki nokta üst üste koyuyoruz. Burada eğer değil ise, yani if kısmını yaptık. Else kısmı burası da. Mükemmel sayı değil. Mükemmel sayı değil. Nokta. Bitti. Bu kadar. Ee, üç dakika oldu. Bakın bir kontrol edelim. Bir şey eklemek istiyorum onun üstüne. Çünkü çok kısa oldu bu. Atıyorum mesela kaç sayısı? altı sayısını girelim. Bak mükemmel sayıdır dedi. Atıyorum kaç? on iki sayısını girelim. Ne dedi? Mükemmel sayı değildir. Şimdi arkadaşlar ee, şunu düşünüyorum. Hazır videoda kısa olmuşken şunu ekleyebiliriz. Biz bunu şey yapalım. Ee, mesela çalıştırdık ya. Tek bir şey girdik, bitti. Bu güzel bir şey değil yani. Bunu güzelce bir while'ın içerisine alalım ve diyelim ki arkadaşım bu adam bitti diyene kadar bitsin. Boolean açalım şuraya bir tane. Devam mı? Ee, boşluk koyma arada ya. Boşluk ne ya? Eşittir true olsun başlangıçta o. Hı. Gelsin abi, burada bir tane while açalım. While devam mı? Zaten hop. Şunların hepsini şöyle komple C T R L X diyelim. Şuraya C T R L V diyelim. Lakin artık burada bir daha değer alacağız ya. Yok, gerek yok gerçi. Gerek var gerçi. Muhtemelen geri olacak. Scanner S C eşittir new scanner in diyelim. Şurada şey alalım. Ee, şurada sayıyı da şeyden alalım. Normal S C'den alalım. Şundan dolayı bunu yaptım. Çünkü şimdi bir de en sonunda ee, bir daha hani devamı tamam mı koşulunu alacağız ya. Sout. Hop. Devam mı? Devam etmek istiyor musunuz? Ya da bitirmek istiyor musunuz diyelim ya. Bitirmek istiyorsanız şey yap diyelim. Bitirmek istiyor yazamadım. Yorsanız false, değilse değilse true yazın arkadaşlar dedik. Şuraya da bir tane e atalım. Bunu sıfır bir olarak da kontrol edebiliriz. Sonra geldik burada devamı S C next boolean değer dedik ve bakalım şimdi kontrol edelim.
Geldi. Kontrol edeceğiniz sayıyı giriniz. Atıyorum kırk beşi kontrol edelim. Mükemmel sayı değil. Bitirmek istiyor musunuz? False değilse true. True dedim ben. Ne oldu? Lütfen kontrol edeceğiniz sayıyı giriniz oldu tekrardan. Atıyorum kaç sayısını girelim abi buraya da? sekiz sayısını deneyelim. Mükemmel sayı değildir. altı sayısını deneyelim. Ha dur, true false'u girmedik. <laughs> Boolean değer bekliyor bizden burada. Mesela kaç? beşi girdik abi. Değilmiş. True dedik burada. Devam edeceğim ben dedik. Ondan sonra altıyı girdik. Dedi mükemmel sayıdır. Yine true dedik abi. Devam edeceğiz dedik. Ee, doksanı girelim. Bu da değilmiş. Bitirmek istiyorum dedik artık. False dedik. Ve gördüğünüz gibi projemiz sonlandı. Yani buna benzer bir ufak bir while döngüsü de kullanılabilir yani. Her seferinde tekrar tekrar kodu başlatmaktansa bu şekilde bir devam kontrolü sağlanabilir. Hem hazır videomuzda böyle yani üç dakikayla kısıtlı da kalmadı. Neyse. Allah'a emanet olun. Sıradaki videoları hemen halledelim, yükleyelim. Bir tane çok güzel bir örnek geliyor. Büyük bir örnek. Haydi görüşürüz.